Satürnyen Balık Dolunayı sizin üç ve dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor olacak. Geçmiş Ağustos'ta Kova Dolunayı size beklenmedik ani olayları getirmişti ve burada bazı kararlar almıştınız. Bu ikinci dolunayla da artık almış olduğunuz kararların sonuçlarını adeta görüyor olacaksınız Kovalar. Yakın çevreniz, yakın akrabalarınız, kardeşleriniz ve yakınınızda olan dostlarınızla ilgili beklenmedik olaylar ve bunların üzerinde almış olduğunuz kararların etkilerini göreceksiniz. Biraz motivasyon ve hayal kırıklıkları yaşadığınız bu konularda yine bu konular sizin duygusal olarak gergin ve bazı konularda aksamasına neden oldu. Özellikle yakın çevrenizde, iletişimlerinizde bazı aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar sizi gerçekten yordu sevgili kovalar. Yazma, iletişim, sosyal medya, yayıncılık gibi konularda da eğer yaptığınız işler varsa burada bazı aksaklıklar ve istediğiniz gibi gelişmeyen olayları da görebilirsiniz. Ancak burada yine e, pratik çözümler üretebilecek ve yine çalışmalarınızla yapmış olduğunuz konularla ilgili uzaktan almış olduğunuz eğitimler ve bir takım eğitimlerle ilgili burada çok pratik bir enerji çalışacak ve çok iyi çözümlere ulaştıracaksınız. Kendi ihtiyaçlarınız ve yakın çevrenizin ihtiyaçları konusunda yeniden e, gündeme gelebilir ve burada almış olduğunuz kararların artık sonuçlarını görüyor olacaksınız. Yüksek eğitim konuları, özellikle eğitim konularınız varsa burada da desteklenen enerjiler hakim. Aldığınız haberlerin gerçekliğini lütfen sorgulayın. Ev içindeki elektronik eşyalarınızı, cep telefonlarınız ve tüm cihazlarınızı da kontrol edin lütfen. Varsa arabanız veya arabayla ilgili durumlarınız varsa bakımlarını lütfen aksatmayın sevgili kovalar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.